Türk gençliği Ağustos böceği gibi yetiştiriliyor. Ağustos böceği ile karıncanın hikayesini okumayanlarınız yoktur diye tahmin ediyorum. Eğer bilmeyenleriniz varsa araştırıp okuyabilirler. Karınca yaz günlerini kışa hazırlık için değerlendirip kışın ona lazım olacak bütün erzağını çalışarak derleyip toparlar. Çünkü uzun kış günlerinde erzaksız kalmak büyük bir risktir. Ağustos böceği ise sıcak yaz günlerini saz çalıp türkü söyleyerek boş, malayani işlerle geçirir. Karıncanın kendisine yapmış olduğu tavsiyeleri ve uyarıları ise duymazdan gelir. Kış gelip çatınca da herhangi bir hazırlığı olmadığından dolayı aç kalır, zorda kalır. Karınca ise gayet rahat bir şekilde evinde hazırlığı olduğu için hiç sıkıntı çekmez, yaşamını da gayet rahat bir şekilde sürdürür. Şimdi gelelim esas konumuza. Ülkemizde maalesef eğitim sistemi gençlerimizi Ağustos böceklerine özendiriyor, onlar gibi yetiştiriyor. İzleyin, takip edin, siz de bana hak vereceksiniz. Gençlerimiz çalışmak istemiyor, kolay yoldan para kazanma derdinde. En güzel ev, en güzel hayat, en güzel kıyafetler, yeni cep telefonları, bütün dertleri bunlar. Her şey hazırdan gelsin, birileri onlara baksın istiyorlar. Girdikleri işlerde tutunamıyorlar. Az çalışıp yüksek maaş istiyorlar. Yaptıkları işlerde ise istikametleri yok. Elbise değiştirir gibi iş değiştiriyorlar. Helal kazanmak ise hiç kimsenin umurunda değil. Çünkü buna göre yetiştirilmiyorlar. Sistem ve eğitim onları buna itiyor. Ortada suçlu aramıyorum. Çünkü bu noktada suçu en az olanlar gençlerimiz. Saf ve temiz bir şekilde eğitim hayatına gönderdiğimiz, ilim irfan alsın istediğimiz çocuklarımız oradan çıktıklarında böyle şekilleniyorlar. Hayata hazırlıksız yakalanıyorlar. Kıymetli insanlar, dünya hayatı yaz gibidir. Kabir ve mahşer ise kış gibidir. Dünyada ahiretimize çalışır, gayret edersek kabirde ve mahşerde rahat ederiz. Erzağımız vardır çünkü. Ama yok, Ağustos böceği misali saz çalıp türkü söylersek, yani ibadetlerden uzak, namazlardan uzak, dinden uzak bir şekilde hayatımızı geçirirsek, boş işlerle, malayani dünya sevdalarıyla hayat sürersek, çocuklarımızı da buna göre yetiştirirsek, kabirde, mahşerde, hesap gününde büyük sıkıntılar çekeriz. Bizler çocuklarımızı hayatın gerçeklerine göre eğitmeli, onları masal dünyalarından, sosyal alemlerden korumalıyız. Allah'a emanet olun. Bir dahaki videoda görüşmek dileğiyle.